Neva, bu ilişki seni tüketmiş ve bu adamın davranışları senin sandığın kadar sana özel değil. Tamamen kendi psikolojik yükleriyle ilgili. Şimdi sana dört net sebebi söyleyeceğim. Bazı erkekler tutarsız bir bağlanma yapısına sahiptir. Kaç kovala döngüsünde yaşarlar. Sana gelir, kaybolur, sonra tekrar gelir. Çünkü güvenli hissettiği an bağlanır, baskı hissettiği an kaçar. Bu yüzden iki yıldır aynı döngüdesiniz. İkinci sebep, başkalarıyla olabilmesi. Bu sadakatsizlik değil, duygusal yönsüzlüktür. Boşluk doldurur, teselli arar, kaçış yaşar. Sonra yine sana döner çünkü konfor alanı sendesindir. Bu değer verdiği için değil, bağımlı hissettiği için olur. Üçüncü sebep, suçlama döngüsü. Geçmişi hatırlatman onu rahatsız etmiyor. Kendi davranışlarıyla yüzleşemediği için rahatsız ediyor. Bunları duymak istemiyorum demesi, sorumluluk alamamasının bir savunma refleksi. Ve dördüncü gerçek, aile travmaları. Annesiyle yaşadığı kaos, evden kaçışları, reddedilme travması, toplumsal baskı, tüm bunlar onda derin bir istikrarsızlık yaratmış. Bu istikrarsızlığı ilişkide de yeniden üretiyor. Neva, sen onu düzeltmeye çalışmışsın. Ama senin görevin onu iyileştirmek değil. Onun psikolojisi seni yoruyor çünkü o kendini bile taşıyamıyorken seni taşıyamaz. Keskin gerçek şu: düzeltemediğin bir erkeğin yükünü taşımazsın. O adım atmıyorsa senin çaban onu toparlamaz, seni çökertir. Siz de Neva gibi aklınıza takılan her detayı D M'den yazın. Kadın sezgisi susar ama asla yanılmaz. Ben o suskunluğu duyarım. Ve şimdi büyük harflerle küçük bir ricam. Kanalımı takip edin ve paylaşın. Çünkü siz fark ettikçe kaderin yönü bile değişir. Bir kadın uyandığında diğer kadın asla yalnız kalmaz.